Merhaba, bugün havuçlu pasta yapıyorum. Çok lezzetli bir pasta oluyor. Bunun için üç tane yumurtayı kırdım. Üzerine bir su bardağı şeker. Şeker beyazlaşıncaya kadar güzelce çırpıyorum burayı. Yumurtayla şekeri güzelce çırptım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvıyağ, iki yemek kaşığı da yoğurt ekleyeceğim. iki yemek kaşığı yoğurdu da ekledim. Şimdi içerisine iki orta boy rendelenmiş havucu da ekliyorum. bir çay kaşığı dolusu da tarçın ekledim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı da un ekliyorum. Burayı güzelce karıştırıyorum. Kekin son hali bu şekilde. Şimdi hemen tepsiye döküyorum. Havuçlu keki böyle bir tepsiye döktüm. Şimdi yüz seksen derece fırına veriyorum. Üzeri pembeleşinceye kadar pişireceğim. Diğer yandan da dört su bardağı süt, iki yemek kaşığı dolusu nişasta, iki yemek kaşığı dolusu da unu tencereye aldım. Üzerine bir çay bardağı şekeri ekledim. Güzelce pişiriyorum. Muhallebi güzelce kaynadıktan sonra iki dakika daha bu şekilde pişirdim. Yani şimdi en son artık içerisine bir paket şekerli vanilin, bir yemek kaşığı da tereyağı. Burayı da güzelce karıştırıyorum. Krema da güzelce hazır. Şimdi kremanın üzerine pamuklu bir bez örtüp ben balkona soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da krem şantiyle güzelce çırpacağız. Kek güzelce pişti, fırından çıkarttım. Ee, kekin de bu kenarlarını bu şekilde kestim. Şimdi kaba alıyorum. Hazırladığım kremanın içerisine bir paket krem şantiyi ekledim. Güzelce çırpacağım. Kremayı üç dakika kadar güzelce çırptım krem şantiyle. Şimdi kremayı bir sıkma torbasına koyuyorum. Güzelce kremayı sıktım. Şimdi de kenarlarını düzeltip üst kısmını şöyle bir düzeltiyorum.
Bol kremalı bir pasta oluyor. Pastayı güzelce hazırladım bu şekilde. Diğer taraftan bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve bir fincan sütü güzelce ısıttım. Bunun yerine krema, bir paket krema da eritebilirsiniz. Üzerine yüz gram çikolatayı ısıttığım tereyağı ve sütün içine atıyorum. Güzelce çikolatayı içerisinde eriteceğim. Diğer taraftan da böyle bir su bardağından bir parmak eksik fındığı küçük parçalara ayırıyorum. Çikolata karışımını iyice erittim. İçerisine kırdığım fındıkları ekliyorum. Ben bu tereyağı ve süt karışımını kremaya alternatif olarak yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Biliyorsunuz kremaların içerisinde çok fazla katkı maddesi var. Yani o kadar zararlı maddeyi yemektense bu da çok güzel oluyor. Yani kremadan hiçbir farkı olmuyor. İsterseniz siz de bunu deneyebilirsiniz krema yerine. Şimdi bunu birazcık soğumaya bırakıyorum. Soğuyunca kendini bayağı bir toparlayacak. Artık beş dakika kadar da çikolatayı dinlendirdim. Çikolatalı sosu. Üzerine şöyle pastamızın son hali bu şekilde oldu. Şimdi pastayı en az üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirmeye alıyorum.
Pastayı dört beş saat kadar dinlendirdim. Şimdi güzelce kesiyorum. Pastayı güzelce dilimledim. Pastanın iç kısmı da bu şekilde. Hemen doku testini de yapalım. Çok güzel tarçınlı havuçlu nefis bir pasta oluyor. Yapanlara afiyet olsun.